Selamünaleyküm dostlarım. 30 Mart Çarşamba. Kışın stok durumu olmayan o yumruk kadar dediğimiz arının şu anki mevcutu. Bakın dün eskilerden kalma ham petek vermiştim arıya. Gördüğünüz gibi şu kesim artık görüyorsunuz yani bu bir günde nasıl yeni kabartılmış. Geçen senenin peteğiydi. Bu tarafı örmedikleri için baş kesimi buraya koydum. Netleştirelim bu şekilde. Arılar artık bal mumu salgılamaya başlamışlar dostlarım. Bakın. Bakalım. Arımızın durumu ne? Maşallah. Havalar birden ısındı ama gerçekten biz de bu vızıltıları özledik. Bize saldırsalar bile. Bakın invert yem verdim. Gördüğünüz gibi. Yani arının hazır şurupla beslenildiğinde yaptığı stoğu görüyorsunuz. Yani ilkbaharlarda kesinlikle havaların ısınmadığı dönemlerde invert edilmiş, yani suyu uçurulmuş şekilde şurup vermenizi tavsiye ederim. Bakın polen blokosu olmuş. Biraz daha ısındığı zaman ben o hafif kabarmış peteği bu araya alacağım inşallah. Bunu da kenara koyuyorum yavaşça dostlarım. Şu an yanımdaki kamerayı çekecek kimse yok. Havada bozuyor. Biraz da bu ara hırçın galiba dostlar. Siz de görüyorsunuz. Sürekli bir agresiflik peşinde. Olsun. İnşallah cümlemiz 2022 yılı bereketli olur. Rabbim hepimizin emeklerini karşılıksız bırakmasın. Kasalarınız bal da olsun inşallah. İlkbaharda arılar biraz şey olduğu için, huzursuz olduğu için ben eldiven kullanıyorum. Bakın yeni yeni kurtçukları görebiliyoruz. Maşallah kapatmaya başlamış. Fazla da açık tutmayacağım. Hava bozdu. Arka kısmı da bu şekilde. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın inşallah.